Hepinize selamlar dostlarım. Yeni bir videoyla sizin karşınızdayım. Bugün günlerden on dokuz Haziran iki bin yirmi beş günlerden Perşembe dostlar. Bugün videomuzda ne yapacağız? Biliyorsunuz dün bir tane video paylaşmıştım. E, Darkbot'ta güncelleme nasıl yapılır diye. E, dostlar ben o videoyu paylaştıktan sonra e, Darkbot'ta yeni bir güncelleme geldi dostlar. E, şöyle bakalım hep birlikte. Şöyle öncelikle DarkBot kanalına gelelim. E, gördüğünüz gibi dostlar Download yazıyor, yani indirme linki yani dostlar. Bakın bu bağış yapmayanlar için dostlar, normal e, Darkbot'un ücretsiz sürümünü kullananlar için dostlar. Bu da bağış yapanlar için e, botu buradan güncelleyebilirsiniz dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi DarkBot jar yazıyor dostlar. Ben bunu nasıl olsa e, bir iki üç dakika önce indirmiştim dostlar. Gördüğünüz gibi indirmeler burada. Hatta şöyle yine indireyim, bir şey olmaz, siz görün diye dostlar. Şöyle sakla diyelim. Botumuzu indirelim dostlar. Yani e, güncellememizi indirelim. Bir de burayı nasıl bulacağım diye düşünüyorsanız dostlar, normal DarkBot kanalına geliyorsunuz dostlar. Ve buradan gördüğünüz gibi download yazıyor, yani indirme. Bu bağış yapmayanlar için, bir de bu da bağış yapanlar için dostlar. Gördüğünüz gibi eklenti dün yirmi üç kırk sekiz, yani gece on ikiye yakın yine bir e, güncelleme gelmiş dostlar. Gördüğünüz gibi en son videoda dün bunu indirmiştik. Mecburi e, bu yeni gelen güncellemeyi de indirmeniz gerekiyor dostlar. Botun stabil çalışabilmesi için dostlar. Evet, e, indirdiğimiz indirdiğimiz güncelleme indi dostlar. Şöyle bunu buraya taşıyalım. Tamamdır, bunu silelim. Silmeden önce ismini kopyalayalım dostlar. C, C T R L dostlar, C yapıyoruz. Bunu siliyoruz dostlar. Bunun üzerine tıklıyoruz dostlar. Sağ tıklıyoruz. Yeniden adlandır diyoruz dostlar. Biraz önceki kopyaladığımız darkbot nokta jar'ı C T R V'ye basıyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi DarkBot jar oldu dostlar. Şimdi bununla işimiz bitti. Şimdi benim klasörüm bu, bot klasörüm bu dostlar. Bunun üzerine geldiğimiz zaman, geldiğimiz zaman konuşamadım. Bakın burada DarkBot jar yazıyor. Buna sağ tıklıyoruz dostlar. Sil diyoruz. Ve buradan geri dönüşüm kutusunu da siliyoruz dostlar. Sildikten sonra dostlar biraz önce masa üstüne indirdiğimiz darkbot nokta jar'ı dostlar kopyala deyip tekrardan buraya yapıştır diyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi şu anda DarkBot e, buraya geldi dostlar. Şimdi ne yapacağız dostlar? Şimdi normal e, oyuna girelim dostlar. Bunu da kapatalım. Bununla işimiz bitti. Nasıl e, botu güncelleyeceğinizi sizlere göstermeye çalışıyorum dostlar. Ben bilmeyenler için e, göstermeye çalışıyorum. Bilenlere lafım yok yani. Şöyle hesabımıza girelim direkt. Büyük harflerle. Ben zaten burayı mozaikleyeceğim dostlar.
Evet dostlar, şifremi girdim. Şöyle botumuza hızlı bir şekilde girelim dostlar. Bir de eklenti güncellemeyi nasıl yapacağınızı da sizlere hemen göstermeye çalışacağım dostlar. Bir de dostlar, e, benim şu anda kullandığım bu V P N var dostlar. Bu V P N beni gerçekten uğraştırıyor yani çok dandik bir V P N. E, önerebileceğiniz bir, e, V P N varsa dostlar, kullanması basit varsa bana yorumlarda önerebilirsiniz. Zaten şu anda oyuna girdiğimiz için direkt, e, V P N'i kapatalım dostlar. Kapattık zaten. Bakalım kapandı mı? Evet, kapandı dostlar. Şimdi sizlere eklentiyi nasıl güncelleyeceğinizi de göstereceğim dostlar. Normal, e, bot güncellemesi ayrı, eklenti güncellemesi ayrıdır dostlar. E, bakın şu anda mesela gördüğünüz gibi bende birkaç eklenti var dostlar. İsmini pek okuyamıyorum mesela. Hatta okuyayım mesela, e, Donor plugin diye yazıyor. Kekka bilmem ne yazıyor. Bunları nasıl güncelleyeceğiz biliyorsun, biliyor musunuz dostlar? Bakın burada güncellemeyi denetle yazıyor dostlar. Ben bilmeyenler için göstermeye çalışıyorum dediğim gibi. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Direkt buradaki yuvarlağa tıklayabilirsiniz. Tekrardan buraya tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi bu eklenti güncelleme, güncellemeleri tamamen güncelleme <laughs> okuyamadım. Tamamen güncelsiniz diyor dostlar. Son kontrol şimdiki, şimdiki sari, şimdiki tarih ve saati gösteriyor. Bir saniye dostlar. Evet dostlar, e, şu anda V P N'i kapattık ya dostlar. Tekrardan, e, oyunu kapatalım dostlar. Tekrardan açalım. Yani yenileyelim oyunu. Oyuna bir girsin. Bazen takılı kalabiliyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi dostlar oyuna girebildik. Nihayet, çok şükür. Yine benim hesabım dostlar. Zaten ben bunları saklayacağım çünkü saklamak zorundayım yani. Şöyle gördüğünüz gibi bot, e, post. <laughs> Allah kahretmesin ya. Konuşmayı unuttum oğlum şu videoda. Neyse. Gördüğünüz gibi dostlar hızlı bir şekilde kesebiliyor. Bot sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şöyle biraz daha göstereyim dostlar. Gördüğünüz gibi N P C'leri hızlı bir şekilde kesiyor. Videom tekrardan işinizi gördüyse dostlar bir like atmayı unutmayın. Bakın şu anda ben dokunmuyorum dostlar. Bot kendi kendine oynuyor. Bunun menzilini ayarlamam gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi yine bir talon kesiyor. Tabii ben, e, hesabın nickini falan saklayacağım dostlar. Yoksa boşu boşu, boşu boşuna hesaptan olacağız yani.
Şöyle gördüğünüz gibi dostlar, e, bot stabil bir şekilde çalışıyor. Ama bu güncellemeyi yapın dostlar. Dünkü yaptığımız güncelleme işe yaradı da o güne kadar işe yaradı. Yani dün için işe yaradı. Yeni güncelleme geldiği için mecburi güncellemeniz gerekiyor. Güncellemediğiniz zaman dostlar botta problemler oluşabiliyor yani. Dediğim gibi her zaman botun son e, sürümünü kullanın, kullanmanızda fayda var. E, şöyle gördüğünüz gibi bot stabil bir şekilde çalışıyor. E, Video uzamasın diye dostlar, ben videoyu şimdi kapatacağım dostlar. Dediğim gibi hızlı bir şekilde direkt e, botunuzu güncellemenizde fayda var dostlar. Gördüğünüz gibi stabil bir şekilde talonumuzu kesiyoruz. Benim şimdi bununla işim bitti dostlar. Şöyle bunu arka plana alayım. E, dostlarım e, videomuz bu şekilde. Eğer ki videom işinizi gördüyse dostlar lütfen e, videomuza bir like atmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olursanız dostlar e, minnettar olurum. Lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.